Roboski katliamı ile ilgili bir karar verildi ve bu katliamın aslında bu noktaya, bu kararın bu şekilde verileceği de gelişmelerden belliydi. İzlenen yöntem ve süreçten bu anlaşılıyordu. Ve en nihayetinde kendilerinin istediği şekilde bir kararı verdiler. Bizler biliyorsunuz İnsan Hakları Kurumu olarak katliamın yapıldığı günden, saatten itibaren bugüne kadar bu katliamın takipçisi olduk. Roboskilerin yanında yer aldık ve Roboski benzeri birçok katliam olduğu yerlerde bulunduk. Buna ilişkin sizinle duygu ve düşüncelerimizi baş-, paylaşacağız. <clears throat> Basına ve kamuoyuna Roboski katliamı insanlığa karşı işlenen bir suçtur, örtbas edilemez. Değerli basın mensupları, üzerinden iki yıl geçen ve geçtiğimiz günlerde yıl dönümü vesilesiyle yaşamını yitirenleri andığımız Roboski katliamında, katliamına ilişkin tepkiler devam ederken, katliama ilişkin yürütülen soruşturmada kanımızı donduran bir karar alındı. Genelkurmay, Genelkurmay Başkanlığı, Askeri Savcılığı altı Ocak tarihli kovuşturmaya yer olmadığı yönündeki kararı ile Roboski katliamında hiç kimseye dava açılamayacağına karar verdi. Askeri savcılık kararının gerekçesinde insansız hava aracı görüntülerine tek başına itibar edilmediği, ancak silahsız olduğu görülen kişilerin P K K militanı olduğuna dair ne tür somut bilgiler belirtilmeden bunların örgüt militanı olduğu değerlendirmesi yapılarak bombalama emri verildi. Belirtisi, belirtise de T C K yirmi dört ve otuzuncu maddelere göre hata nedeniyle ceza sorumluluk olmadığı ifade edilmiş ve katliam örtbas edilmek istenmiştir. Askeri savcının kararı incelendiğinde hava hareketi talimatının bizzat Genelkurmay Başkanı'nca verildiği anlaşılmaktadır. Olayın talimatı Genelkurmay Başkanı Necdet Özel tarafından verildiği halde Özel'in şüpheliler arasında gösterilmemesi ayrı bir hukuk garabetidir. T C K yirmi dördüncü maddenin dördüncü fıkrasında konusu suç teşkil eden emrin kesinlikle yerine getirilemeyeceği, böylesi bir emri yerine getiren ve emri verenlerin sorumlu olacağı açıkça belirtilmektedir. Bu durumda askeri savcılığın hukuksal gerekçesi gerçek dışıdır. T C K yirmi dördüncü madde uyarınca silahsız sivillerin bombalanması emrini veren Genelkurmay Başkanı Bu emrin verilmesiyle ilgili istihbarat değerlendirmesi yapan diğer askeri yetkililer ve bombalayı, bombalamayı yapan F on altı pilotları açıkça sorumludur. T C K otuzuncu madde, maddede ise suçun maddi unsurlarını bilmeyip hata sonucu suç işleyen taksirli sorumluluk halini saklı olduğu belirtilmektedir. Yani bu durumda bile bir ceza indirimden bahsedileceği belirtilmektedir. Kaldı ki Roboski katliamında silahsız kişileri bombalamanın suç olacağı bilinmelidir. Çünkü bu kişiler P K K militanı dahi olsa mevcut kanunlarımıza göre teslim ol çağrısının yapılması gerekmektedir. Böyle bir çağrı yapılmadan doğrudan doğruya bombalama yapılması suçun kasten işlendiği göstermektedir. Dolayısıyla T C K otuzuncu madde otuzuncu madde gerekçe yapılamaz. Roboski katliamı nedeniyle Diyarbakır T M K onuncu madde ile görevli Cumhuriyet Savcılığının görevsizlik kararı verip dosyayı Diyarbakır ikinci Hava Kuvveti Komutanlığı Askeri Savcılığına göndermesi, Askeri Savcılığında dosyayı görevsizlik kararı vererek Genelkurmay Askeri Savcılığına göndermesi, Genelkurmay Askeri Savcılığının da kovuşturmaya yer olmadığına dair karar vermesi şunu göstermektedir ki Türkiye'de cezasızlık bir devlet politikası olarak sürdürülmektedir.